Yılbaşı makyajı için aldıklarıma birlikte bakalım. Nascita'nın şu yüz taşlarından aldım. Çok güzel duruyor. İlk defa yüz taşı deneyeceğim. Yılbaşı açamıyorum. <laughs> Yılbaşı makyajı için birlikte yapacağız. Akşam atarım ama bunu hemen göstermek istedim. Güzelliğini. Reklam değildir. Hepsini kendi paramla aldım ama hepsini Nascita aldım. Öyle denk geldi. İlk defa takma kirpik takacağım. Birlikte bakalım takabileceğiz mi? Eğer takma kirpikte daha güzel olan markalar varsa yazarsanız çok sevinirim. Hep ben mi influence edeyim arkadaşlar sizi? Biraz da siz beni influence edin. <laughs> Bir de şey aldım. Yapışkanını aldım. Şöyle bu yapışkanlar zaten çok çabuk çıktığı için bununla yapıştırmayı düşünüyorum. Ama bu da siyah. Yani çok az süreceğim. Bakalım tutacak mı? Birlikte göreceğiz. Bu kadardı. Bir sonraki videoma size bekliyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla kalın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın canlarım.